Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, 3 aylar girmiş oldu. 3 ayların üçü Recep, Şaban, Ramazan. Bugün inşallah Recep-i Şerif'ten değineceğiz. Allahu Teala Tevbe suresinin 36. ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddeteş şuhuri indallahi 12 şehran fi kitabillah. Şüphesiz ayların sayısı Allahu Teala'nın indinde ve bir de Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'inde ayların adedi 12'dir. يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ مِنْهَا أَرْبَعَةٌ حُرُمٌ. Allahu Teala'nın gökleri ve yeri yarattığı gün onlardan 4 tane ayı haram kılmıştır. Allahu Teala kainatı yarattığı gün, o günden itibaren 12 ay olarak Allahu Teala insanların, zaten zaman insanların yaşamı içindir. Allah indinde zaman mefhumu yoktur. İnsanlar için Allahu Teala 12 ay halk etmiştir ve bu 12 aydan 4 tanesi haram aylardır. Bu 4 tane haram aylardan sonuncusu Recep'tir. Tabi Allahu Teala yani ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Bilhassa bu aylarda nefislerinize zulmetmeyiniz. İşte en doğru yol, yani dost doğru yol, dost doğru din budur. Haram aylar genel bir ifade ile kendisine hürmet edilen aylar olarak da bilinir. Eski cahiliye döneminde çok savaşlar olurdu. Tabi savaşlardan dolayı, kabile savaşlarından dolayı hac ayları tehlikeye gireceğinden dolayı hac dönemlerinin savaşsız geçirilebilmesi için bazı aylar Allahu Teala tarafından haram ay olarak belirlenmiş ve insanlar da bu 4 tane ayı haram ay olarak kabul etmişlerdir. Tabi haram aylar Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep olarak ifade edilir. Bu 4 ay boyunca cahiliye döneminde savaş yapmak yasaklanmıştı.
Bu aylar çıkınca barış ortamı, yani bu aylar çıkana kadar barış ortamını, mevcudiyetini korurdu. Onun için hicri takvimde yılbaşı Muharrem ayının birinci günüdür. Yani miladi takvime göre Ocak ayıyla değil, hicri takvime göre, yani hicretin başlangıcı kabul edilerek Muharrem'in birinci günü hicri ay olarak kabul edilir. Tabi Arap aylarında Muharrem, Safer, Rabi'ül Evvel, Rabi'ül Ahir, Cemaziül Evvel, Cemaziül Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade ve Zilhicce. Yani Arap aylarda bizdeki gibi 12 ay var. Tabi bu ay takvimine göre Araplarda aylar ya 29 ya 30 çeker. Bazı aylar 29, bazı aylar 30. Onun için genelde 29 çektiği için 8 ay 29 çeker, 4 tanesi 30 çeker. Onun için bu 29 çeken ayları hilali takip etmek gerekir. Çünkü Recep'te, Şaban'da ve özellikle Ramazan'da, yani Ramazan'ın girişi ve bayramların, Ramazan ve Kurban bayramlarının hilali tespit edilerek ibadetler buna göre tayin edilir. Üç aylar ise haram ayların dördüncüsü olan Recep-i Şerif ile başlayıp Şaban ile devam eden ve Ramazan ile son bulan aylardır. Dini literatürümüzde üç aylar olarak bilinen rahmeti, bereketi ve mağfireti bol olan maneviyat mevsimine girdiğimizin habercisidir bu üç tane ay. Tabi bu aylarda Recep'in ilk haftasında Cuma gecesinde Regaip kandilidir. Regaip elde edilmesi arzu edilen değerler, ihsanı bol, arzu edilen büyük sevap anlamına gelir. Yani üç aylar dua ve tövbelerimizin kabul edilme ümidini daha fazla hissedeceğimiz aylardır. Recep ayı ile başlayan, Şaban ile devam eden ve Ramazan ayı ile sona eren üç ayları dualarla, ibadetlerle geçirmek çok ama çok çok önemlidir. Bu hususta Resulullah aleyhissalatu vesselam ümmetine Ramazan 3 aylara girildiğinde, Recep-i Şerif'e ulaştığında şu duayı tavsiye etmiştir. Allahümme barik lana fi Recep'in ve Şa'bana ve bellighna Ramadana.
Ey Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek eyle, Ramazan'ı bizleri Ramazan'a ulaştır. Yani Ramazan'a da bizleri ulaştır diye Efendimiz dua ederdi. Bu hadisi Taberani Avsat'ta, Beyhaki ve Ahmet İbni Hanbel rivayet etmişlerdir. Tabi Recep-i Şerif'te Regaib kandili dedik. Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib kandilidir. Regaib Arapça kökenli bir kelime olduğu için ragabe kökünden gelmektedir. Ragabe kelime olarak herhangi bir şeyi istemek, arzulamak, ona karşı meyletmek ve onu elde etmek için çaba sarf etmek demektir. Regaib gecelerinde dua etmek, tevbe ve istiğfarda bulunmak, hele bu geceyi çeşitli ibadetlerle geçirmek genel olarak alimler arasında kabul görmüştür. Recep'in ilk cuma gecesine Regaib gecesi denir. Perşembeyi cumaya bağlayan gece, yani önümüzdeki hafta Perşembe günü oruç tutmak, gecesini de yani Regaib gecesini de ibadetle geçirmek. Her cuma gecesi de kıymetlidir. Yani normal şekilde cumalar Müslümanların bayramıdır. Her cuma kıymetlidir. Tabi bu iki kıymetli gece, yani Regaib gecesinin cuması ile normal cuma, bu iki gece bir araya gelince daha kıymetli olur. Allahu Teala bu gecede müminlere ihsanlar, ikramlar yapar. Bu geceye hürmet edenleri Allahu Teala af eder. Bu gece yapılan dua asla red olmaz ve namaz, oruç, sadaka gibi ibadetlere sayısız sevaplar verilir. Regaib gecesinin fazileti ise bu geceye mahsus bir namaz yoktur. Yani televizyonlarda şu kadar namaz kılmak lazım, şu kadar rekatta şunu okumak, bunu okumak anlatırlar. Tabi geceyi ibadetle geçirmek çok önemlidir ama geceye tahsis edilen bir namaz yoktur yani. Regaib gecesini ibadetle geçirmeli. Özellikle kazası olan Müslüman kardeşlerimiz kaza namazı kılmalı. Kazası olmayanlar da nafile namaz kılar. Ayrıca Kur'an-ı Kerim okumalı. Tesbih çekip tevbe-i istiğfar üzerinde çok durulmalı. Çünkü hepimizin günahları çoktur. Günahlarımıza tövbe etmemiz lazım. Mübarek gecelerde ve her zaman ilim öğrenmek çok faziletlidir. Hele ilmihal bilgilerini bilmemize rağmen tazelememiz gerekiyor. Yani bu gecelerde İlmihal kitaplarını karıştırmak lazım. Recep ayında oruç tutmak çok faziletlidir. Birinci hafta yani ilk cuma gecesi Regaip kandilidir. Perşembe günü oruç tutup cuma gecesini de ihya etmek çok sevaptır. Perşembe ile birlikte cuma gününü de oruçlu tutmak daha iyidir. Birkaç hadis-i şeriflerinde Recep-i Şerif ile ilgili Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Deylemi'nin hadisinde Recep ayında çok istiğfar edin. Çünkü Allahu Teala'nın Recep ayının her vaktinde cehennemden azat ettiği kulları vardır. Ayrıca cennette öyle köşkler Allahu Teala yaratmış ki, öyle köşkler vardır ki ancak Recep ayında oruç tutanlar oraya girer. Recep-i Şerif'in bir gün başında, bir gün ortasında ve bir günde sonunda oruç tutana Recep'in hepsini oruç tutmuş gibi sevap yazılır. Miftahul Cennet'te bu hadis geçiyor. Yine Ebu Ya'la Ramazan ayı dışında Allah rızası için bir gün oruç tutan iyi bir yarış atının bir asırda alacağı mesafe kadar Allahu Teala onu cehennemden uzaklaştırır. Recep büyük bir aydır. Allahu Teala bu ayda hasanatı kat kat eder. Recep ayında bir gün oruç tutan bir yıl oruç tutmuş gibi kendisine sevap yazılır. 7 gün oruç tutabilene cennetin 7 kapısı kapatılır. Cehennemin 7 kapısı kendisine kapatılır. Çünkü 7 cennet, 7 cehennem, 8 cennet vardır. 7 cehennemin kapısı kapanır. Eğer 8 gün bu ayda oruç tutana cennetin 8 kapısı da açılır. Şayet imkanı olan 15 gün oruç tutana Allahu Teala istediğini verir. Tabi 10 gün oruç tutana Allahu Teala istediğini verir. 15 gün oruç tutana bir munadi geçmiş günahların af olundu diye nida eder. Recep ayında Allahu Teala Nuh aleyhisselam malumunuz tufan olduğu zaman sular dünyanın her tarafını bastı. Allahu Teala gemiyi yapmasını ve gemiye binmesini emretmişti. Nuh aleyhisselamı gemiye bindirdi ve o da Recep ayında gemiye binmişti. O ayda Recep ayını tamamını oruçlu geçirdi ve yanındakilere de o ayda oruç tutmalarını emretti. Taberani bu hadisi rivayet ediyor. Bu dersimiz bu kadar kafi olsun. İnşallah Recep ayının faziletlerini bir sonraki sohbetimizde devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.